Çukurovayı daha çağdaş, yaşanabilir, çağa yakalayan, insanların huzurlu, mutlu ve refah içinde yaşadığı bir kent haline getirmek için canla başla çalışıyoruz. Geride kalan dönemde ilk olarak araç kiralama dönemine son verdik. Tasarruf anlayışıyla 23 yeni çöp kamyonu satın alarak 10 milyonlarca liranın hizmet olarak yeniden Çukurova'ya dönmesini sağladık. Can dostlarımızın refahı için hayvan barınağımızın kapasitesini arttırdık. Doğal yaşam alanı çalışmalarımızda sona geldik. 6 Şubat depremlerinin ardından sözünü verdiğimiz Afet İşleri Müdürlüğü hizmet binamızı tamamlayarak afetlere karşı güçlü bir altyapı oluşturduk. Yıllardır atıl durumda olan doğal parktaki amfitiyatromuzu öz kaynaklarımızla yenileyip yeniden Adana'nın kültür sanat yaşamına kazandırdık. Evlatlarımızın bilime ve teknolojiye ilgi duyan, üreten bireyler olarak yetişmesi için teknoloji ve inovasyon merkezimizi hizmete açtık. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımızın sağlıklı, lezzetli ve uygun fiyatlı yemek yiyebilmesi için ikisi gezici, ikisi sabit olmak üzere 4 kent lokantasını faaliyete geçirdik. Gençlerimizin sınavlara uygun koşullarda hazırlanabilmesi için 8. ders kafemizi Belediye Evleri Mahallesi'nde açtık. Toros ve Belediye Evleri mahallelerimizdeki iki yeni emekli dinlenme evini tamamlayarak halkımızın hizmetine sunduk. Ekonomik koşullar nedeniyle zor günler geçiren vatandaşlarımıza destek olmak amacıyla ihtiyaç bankamızı hizmete açtık. Güzelyalı mahallemizde satranç evi projemizi tamamlamak üzereyiz. İş arayan hemşehrilerimizi işverenlerle buluşturmak için kariyer merkezimizi kurduk ve kariyer fuarıyla Adana'da bir ilke imza attık. Çocuklarımızın yaz aylarında güvenle eğlenmesi için 100. Yıl Mahallesi'nde su oyun parkını hizmete açtık. Belediye Evleri Mahallesi Adana Kop Kapalı Semt Pazarı'nda sona yaklaştık.
Çukurovayı sadece yaşanabilir değil, aynı zamanda herkes için eşit fırsatlar sunan bir ilçe haline getirmek için doğrudan insana dokunan, yaşam kalitesini artıran projelere odaklanıyoruz. Gençlerimiz ve çocuklarımız için eğitim ve spor etkinliklerinden, yetişkinlerimiz için sosyal ve kültürel programlara kadar geniş bir yelpazede hizmet üretmeye devam edeceğiz. Halkımızın desteğiyle parlayan bir Çukurova için birlikte çalışmaya, birlikte başarmaya hazırız.
Cansın. Cansın, can.